Evet, Gaziantep çevre yolundayız. Allah korusun, çok büyük bir kaza oldu burada. Tır tamamen kaza yapmış. Bakalım ha. Aman ha, aman ha, aman ha. Evet, gerçekten de büyük bir kaza. Evet, burada bir vuruyor bu tır. İleride bir tır daha. Zincirleme kaza olmuş burada. Evet. Geçmiş olsun. Çok kötü bir kaza. Zincirleme kaza. Araçlar birbirine girmiş. Vay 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 vay. Allah korusun. Çok kötü olmuş ya.